Sayın Tarım İl Müdürüm, Sayın Fakülte ve yer sütüne plaket çakılması, protokol konuşmaları, mezun öğrencilerimize kep atılması ve kapanış.
Veteriner hekimlere dönük şiddeti bir kez daha bu vesileyle kınıyorum ve lanetliyorum. Talebimiz, beklentimiz ve mücadelemiz bu saldırıların son bulması ve bir kez daha yaşanmamasıdır. Sizler veteriner hekimlik gibi zor bir eğitimi ve öğretimi başardınız. Sevinçlisiniz çünkü okul bitti. Bundan sonra hayatınızın başka bir bölümü başlıyor. Bir hekim olarak bugün burada yapacağınız meslek yeminine sadık kalarak mesleğinizi en iyi şekilde icra edeceğinize inanıyorum. Hepinizi tebrik ediyor ve başarılar diliyorum. Takdir edersiniz ki okul bitince öğretme, öğrenme bitmiyor. Günümüzde yeni bilgilere ulaşmanın ve onların kullanmanın önemini hepimiz, hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Bilimsel gelişmeleri takip ederek kendinizi geliştirmeniz, bilginin her türlüsüne ulaşmaya gayret etmeniz ve tabii ki daha önemlisi hayat mektebini de başarmanız gerekiyor. Olumlu ya da olumsuz geleceği şekillendiren bugün yaptıklarımızdır. Her alanda ilerlemenin temeli sadece bilmek değil, bilgiyi kullanabilmektir. Öyleyse yapılması gereken, geleceğin her yönüyle bilimin ve aklın ışığında planlanmasıdır. Bu bağlamda kabul edilir ki doğru stratejilere ihtiyacımızın olduğu aşikardır. Veteriner hekimler düne göre bugün daha kapsamlı görev ve sorumluluklar yüklenmiştir. İlerleyen süreçte tüm dünyada bu görev ve sorumluluklar artarak devam edeceğe benziyor. Veteriner hekimler sağlık, beslenme, açlık, ekonomi, gıda ve de çevrenin içinde vazgeçilmez meslek mensuplarıdır. Covid on dokuz dolayısıyla acıydı ama veteriner hekimlerin ne kadar temel sağlık hizmetlerinin aktörü olan meslek olduğunu ortaya koydu, ne kadar stratejik bir meslek olduğunu ortaya koydu. Ama temennimiz böyle acıların bir daha tabii ki yaşanmamasıdır. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak Mesleğimizi en iyi şekilde temsil etmeye, hak ve yararlarını korumaya, standartları yüksek bir veteriner hekimliği oluşturmaya, ülkemiz hayvancılığının gelişmiş ülkeler seviyesine çıkarılması için politikalar üretmeye, stratejiler geliştirmeye gayret ediyoruz. Mesleğimizin sorumluluk alanına giren konularda Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi olarak ve bağlı yetmiş bölge ve il veteriner hekimleri odası olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi, bakanlıklar, kamu kurum ve kuruluşları, özel sektör ve diğer mesleki kuruluşlar ile görüş alışverişi, işbirliği ve ortak çalışmaların yürütülmesi gayreti içerisindeyiz. Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak mesleğimiz ve meslektaşlarımızı ilgilendiren fakülte eğitimi ve sonrasındaki sürekli eğitim süreci, ilk gün yeterlilikleri, uzmanlık, kamuda istihdam, Kamu Veteriner Hekimlik Otoritesi'nin yani Gıda ve Veteriner Otoritesi'nin e, oluşturulması, özlük hakları, fiili hizmet, sahipsiz hayvanlar, kamu dışında istihdam, muayene yani klinisyen hekimliği, kurumsallaşma, tek sağlık, meslek etiği, deontoloji ve mesleki dayanışma gibi daha birçok konudaki olumsuzlukların kaldırılması ve mesleğimizin hak ettiği yerde olması için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değerli meslektaşlarım, tüm zamanlarda koruyucu hekimlik, sağlıklı ve güvenilir gıda üretimiyle hayvan ve insan yaşamının her noktasını etkileyen konularda vazgeçilmez özelliği olan veteriner hekimler mutlaka yenilikçi olmalı, teknolojik açıdan yetkin olmalı, sosyal ilişkileri güçlü, etik ve değerlere bağlı olmalıdır. Hep birlikte mesleki etikten kurumsallaşmaya kadar her konuya lütfen sahip çıkalım. Mesleğimizin itibarını koruyalım. Ona leke getirecek hiçbir davranış ve uygulamanın içinde olmayalım. Birbirimize destek olalım, sevelim, sayalım ve meslekte birlikteliği mutlaka devam ettirelim.
Bugün mezun olurken yalnızca bilgiyle değil, yaşanmışlıkla, deneyimle ve dayanıklılıkla donanmış birer hekim olarak ayrılıyorsunuz. Artık sadece veteriner hekim değilsiniz. Aynı zamanda bir fakültenin ruhunu taşıyan ilklerdensiniz. İlk sahip çıkanlardansınız. Veteriner hekimlik sadece bir meslek değil, bir duruştur, bir söz veriştir. Canı dile gelmeyenlerin dili olacağım.
Siz bu sözü içselleştirdiniz, kimi zaman sabırla, kimi zaman dirayetle, kimi zaman sadece bir patinin bakışıyla karşılık bulan bir çabanın içinde oldunuz. Artık hekimlik yakanızda bir ünvan değil, yüreğinizde bir sorumluluktur. Elbette kolay olmadı. Klinikler, laboratuvarlar, o meşhur sınavlar ve şimdi mezuniyet. Ama bilin ki her zor an bir iz bıraktı ve o izler şimdi sizin hekimliğinizin temel taşları.
Zorlu ve uzun bir eğitim sürecini geride bıraktınız. Gecenizi gündüzünüze katarak özveriyle çalıştınız. Bugün burada büyük emek ve fedakarlıklarla geçen uzun bir yolculuğun sonuna ama aynı zamanda kutsal mesleğimizin başlangıcına tanıklık ediyoruz. Veteriner hekimlik bir meslek değil, aynı zamanda bir sorumluluk, bir vicdan meselesidir. Çünkü sizler hayvan sağlığının, insan sağlığının, çevre sağlığının ve gıda, gıda güvenliğinin teminatı olacaksınız. Unutmayın ki veteriner hekimlik hem bilimsel, hem etik hem de insani yönü güçlü bir meslektir. Sizler artık bu onurlu mesleğin birer neferlerisiniz. Sahip olduğunuz bilgi birikimiyle yalnızca hayvan sağlığına değil, topluma da hizmet edeceksiniz. Her canlının yaşam hakkına saygı duyan, doğayla barışık, bilime yol alan bireyler olmanız en büyük temennimizdir.
İnsani, ahlaki, bilimsel ve mesleki değerleriniz üzerine yemin etmenizi rica edeceğiz. Şu andan başlayarak, şu andan başlayarak yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma, yaşamımı insanlık yoluna adayacağıma, çevrenin korunması ve olanaklarından, çevrenin korunması ve olanaklarından, tüm canlıların yararlanması için çaba harcayacağıma, tüm canlıların yararlanması için çaba harcayacağıma, insanlığın değerleri, insanlığın değerleri, bilimin gerçeği, bilimin gerçeği ve mesleğimin onuru önünde, ve mesleğimin onuru önünde şeref sözü verir, şeref sözü verir, and içerim. And içerim. Aramıza hoş geldiniz. Yarınlarınız aydınlık, yolunuz açık olsun değerli meslektaşlarım.